Değerli Polemik Haber takipçileri, Murat Boz'un doğum günü olan 7 Mart'ta sosyal medyayı sallayan bir şarkı yayımlandı. Murat Boz'a hediye edilen bu şarkıyı Tuğba Duran isimli bir hayranı seslendirdi. Bakalım o klibi, arkasından buradayız.
Sevgili Murat, sana yine bir sürprizim var. Bu seferki daha anlamlı. Kalbini 12'den vurmak için buradayım. Bana bir şans ver. Ruhuna dokunmak istiyorum. Hazır mısın? İyi ki doğdun. Bugün önemli ve özel bir Mart günü. Hisli ve duygusal, romantik ve ince ruhlu.
Şu anda Viyana'da yaşayan Tuğba Duran'a bağlanıyoruz. Bakalım kliple ve Murat Boz'a olan hayranlığı ile ilgili neler söyleyecek. Tuğba Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet, sosyal medyada oldukça popüler bir isim oldunuz. Murat Boz'a yazdığınız doğum günü şarkısı ile birlikte. Bu şarkıyı siz yazdınız sanırım, söz müzik size ait.
Aynen ben yazdım, evet.
Evet.
10.
Murat Boz...
ayda aklıma gelmişti böyle bir şey yapmak, Ekim ayında.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra iş yerindeydim. Zaten pandemi dönemi olduğu için de iş yeri sakindi. Hani işçiler falan da yoktu. Bina bayağı bir böyle sessizdi falan. Ben de böyle iş yerinde vaktim varken yazdım yani şarkı sözlerini.
Evet. Evet. Ne zaman başladı Murat Boz'a karşı ilginiz, aşkınız diyeyim daha doğrusu?
Aslında şöyle söyleyeyim, hani insanlar aşık zannediyor beni ama aslında aşık değil, hayranlık aslında. Hani aşık falan değilim yani, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Hayranlığım da zaten eskiden beri var yani, önceden beri.
Peki Murat Boz'a bu videoyu ilettiğinizde size hiç dönüş oldu mu?
Çıktığından.
Veya daha öncesinde kendisiyle hiç konuşma fırsatınız oldu mu?
Şöyle oldu, 2016'da Viyana konserine gelmişti Murat Boz. Orada gördüm onu, resim çekindim. Bir de ben ona hediye yaptırmıştım konsere gelmeden önce. Anlamlı bir hediye. Gelmişken onu da verdim resim çekinirken. Hani kısa bir gördüm sadece.
Hediye nedir bahseder misiniz?
Yoksa tabii ki. Duvar saati yaptırmıştım. Aile fotoğrafı var üstünde. Bir de camlı bir fotoğraf yaptırdım. Annesiyle birlikte çekilmiş bir resim. Altına da anlamlı bir söz yazdırmıştım. Böyle güzel bir anneden dünyaya gelen çok özel bir insansın diye.
Peki sosyal medyada yapılan yorumları takip ettiniz mi? Nasıl bakıyorsunuz bu yorumlara?
Tabii ki hepsini okuyorum teker teker. Geliyor bildiri sürekli. Ve tabii ki insanlar eleştiri yapabilir ama yani hani biraz da şaşkınım doğrusu. Çünkü yani çok acımasızca yorumlar da yazılıyor. Görüyorum. Ama gülüp geçiyorum tabii ki. Hani ciddiye almıyorum o yorumları. Sonuçta büyük bir skandal yapmadım. Oramı buramı açmadım. Hani ince bir sürpriz yaptım. İnsanlar iyi tarafından bakamıyor maalesef. Hep bir eleştiri, hep bir kulp bulma. İnsanlarımız böyle yani normal. Ünlülere de yapıyorlar. Her türlü şeyleri yazıyorlar yani.
Klavyenin başından geriden beri yazmak çok kolay tabii ki. Yani ciddiye almıyorum.
Peki profesyonel bir destek aldınız mı? Klip gayet profesyonel duruyor aslında.
Tabii ki evet, yardımcı olan insanlar oldu. Bir tane arkadaşım var. O zaten rap yapıyor. Ona sormuştum. Tanıdığı birisi var mı diye. Şarkıyı yazdıktan sonra beat'i ayarlamak için melodisini falan. O da tanıdığım birisi var dedi. Viyana'da en iyi müzik stüdyosunu bana önerdi. Oraya gittim. Orada şarkıyı çektim. Ondan sonra da bitirince bana haber ver dedi arkadaşım. Tanıdığım video prodüksiyonu var dedi. Orada sonra oraya gittim. Ondan sonra videoyu çektik. Birinci ayda falan çektim videoyu da. Öyle. Sahnelerini de ben yazdım bu arada. Hani 3 tane kıyafet falan değiştirdim ya, yani kıyafetler, her şey, her şeyle özel ilgilendim.
Hı hı.
Yani sahneleri de ben yazdım. Hangi kıyafetle hangi açıdan falan çekileceğini hepsini yani ilgilendim hepsiyle.
Peki şarkıyı biraz mırıldanabilir misiniz?
Yok, şimdi mırıldanmayayım. Zaten biraz soğuk algınlığı da var. Sesim de biraz şey yani.
Israr edersek?
Yok, lütfen ısrar etmeyin gerçekten. Zaten birkaç gündür soğuk algınlığı var.
Hı hı.
Burnum da biraz şey. O yüzden daha fazla hani yormak istemiyorum gerçekten.
Peki Murat Boz'dan şu anda bir dönüş bekliyor musunuz şarkıyla ilgili?
Aslında tabii ki hani onun reaksiyonunu çok merak ediyordum. Çünkü yani böyle ince bir sürpriz hani daha önce yapılmadı hiçbir sanatçıya yani. Bu bir ilk ve Murat Boz da hani gördüğümüz kadarıyla, ekrandan gördüğümüz, tanıdığımız kadarıyla çok nazik bir insan.
Evet.
Hani hiç kimseyi kırmayan nazik bir insan ve bir teşekkür beklerdim. Henüz bir reaksiyon almadım. Bakalım yani.
Evet. Ben teşekkür ediyorum yayınımıza konuk olduğunuz için. Umarım Murat Boz'dan bir dönüş gelir bu haber sonrasında.
Rica ederim. İnşallah.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.